Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil hatmil Kur'anil azim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti habibikel kerim. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve yerhamer rahimin. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, cümle kainatın haliki, din gününün maliki olan Yüce Mevlamız, ellerimizi açtık, samimi gönüllerimizle kapına geldik. Sana dua ve niyazda bulunuyoruz ya Rab. Lütfen ve keremen dualarımızı makbul eyle. Günahlarımızı affeyle. Geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, ya Ekremel Ekramin ve Erhamer Rahimin.
Ya Rabbi, İmam Hatip'ten arkadaşlarımız 7C sınıfından dostlarımızla beraber okuduğumuz Hatmi Şerif ve diğer hatmi şeriflerimizi indi ilahiyende noksanlarıyla beraber kabul eyle. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, okunmuş olan hatmi şeriflerinden hasıl olan ecrü mensubatı, evvelen bizzat hulesai kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin muhtacı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif ruh şeriflerine vasıl eyliyoruz, kabul ve haberdar eyle. Cümlemizi, cümlemizin geçmişlerini ve gelecek bütün zürriyetimizi, bütün ehli imanla beraber yarın kıyamet gününde yüzlerimizi ak eyleyip sevgili Peygamberimizin şefaat uzmasına cümlemizi nasip eyle ya Rab. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, ya Ekremel Ekremin ve Yerhamer Rahimin. Okunmuş olan hatmi şeriflerden ve şu duanın evvelinde okumuş olduğumuz suveri cellelerden hasıl olan ecrü mensubatı, getirilen tekbirattan hasıl olan ecrü mensubatı, gelmiş geçmiş, ahirete irtihal eylemiş olan cümle Resul-i Kiram, Enbiya-i İzam, Ehli Beyt'in, sahabe-i kiram, tabi'un, tebeut tabi'in, ulemanın, sülehanın, şühedanın ve cümle ehli imanın da ruhlarına ikram ediyoruz ya Rab. Lütfen ve keremen hissedar eyle, haberdar eyle, her birlerinin kabirlerini nur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, ya Ekremel Ekremin ve Yerhamer Rahimin. Başta şu anda burada amin demekte olan cümle dostlarımız, 7C sınıfından arkadaşlarımız, dostlarımızdan ve gayri burada amin diye dualarımıza amin amin diyen bütün dostlarımızın her ne kadar abay ve ecdat, usul ve furuumuzdan, hısım akrabayı taallukatımızdan ahirete irtihal edenlere de bu duadan hissedar eyle ya Rab. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, cümle geçmişlerimizin kabirlerini nur eyle, makamlarını âli eyle, onların da günahlarını affı mağfiret eyle, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, yarın kıyamet gününde yeniden diriltildiğimizde Ya Rabbi ikra kitabek, oku kitabını diye kitaplar uzatıldığında kitaplarımızı geçmişlerimizle beraber sağımızdan alabilmeyi, yüzümüzün ak olmasını, rızana erebilmeyi, cennetinle cemalinle müşerref olabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, ya Ekremel Ekremin ve Yerhamer Rahimin. Okunmuş olunan hatmi şerifler vesilesine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hürmetine Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi başta milletimiz ve bütün ehli iman olmak üzere bütün insanlık alemini sarmış olan bu virüs belasından bizleri kurtar Ya Rabbi. Bu virüs belasından bir ibret çıkarabilmeyi de nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bu hususta hastanelerde bu koronavirüsünden veya da başka vesilelerle hastanelerde yatmakta, evlerinde çaresiz hastalıklara müptela olmuş olup da inim inim inleyen, Ya Rabbi dertsiz hastalıklara müptela olmuş, sana sığınmış olan bütün kardeşlerimiz, bütün hastalarımız, hususiyette yine bu koronavirüsüne yakalanmış Nezir Dinler kardeşimiz başta olmak üzere bütün kardeşlerimize Ya Rab, Eşşafi ismi şerifin hürmetine, Eyüp Aleyhisselam'a lütfeylemiş olduğun şifa hazinenden nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, sen ol deyince olur Ya Rabbi. Sen bir şeyin olmasını murad ettiğin zaman sadece ona kün dersin, o da feyekün oluverir Ya Rab. Ya Rabbi görünmeyen bu virüsleri Ya Rabbi sen bir an evvel bizleri ve bütün insanlık aleminden beri eyle Ya Rabbi. İbret çıkarabilmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi yeniden evlerimizden dışarı çıkabilmeyi, camilerde cemaat olabilmeyi, sevdiklerimizle kucaklaşabilmeyi de nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bu vesileyle vatanımıza, milletimize, devletimize güç ver, kuvvet ver, birlik ve beraberlikte bizleri daim eyle Ya Rabbi. Evlerimizde sabrımızı arttır Ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin. İnnallâhe me'as sabirin. Sen muhakkak ki sabredenlerle beraberim buyuruyorsun. Sabrımızı, tahammülümüzü arttır Ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda bu duamıza amin demekte olan şu cümle kardeşlerimiz, her birimizin her ne kadar gönüllerinden hayır murat geçiyorsa, umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Çoluk çocuğumuzu salih ve saliha eyle. Hanelerimize huzur ver, bereket ver Ya Rabbi. Ya Rabbi, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ve geçmiş peygamberler senden neler talep etmişse bizler de onlardan talep ediyoruz. Cümlemize, bütün vatanımıza, milletimize, ehli imana ikram eyle. Nelerden korkmuşlar ve sana sığınmışlarsa peygamberler ve Peygamber aleyhissalatü vesselam, bizler de onların korktuklarından korkuyor ve sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Korktuklarımızdan bizleri emin eyle, hifz-ı emanında daim eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin.
Sen bizlere yardım eyle. Kahraman ordumuza yardım eyle. Emniyet güçlerimize yardım eyle. Devletimize yardım eyle ya Rabbi. Devletimizi idare eden devlet büyüklerimize sen isabetli kararlar alabilmelerini, hususiyete şu anda Sağlık Bakanlığı'nda ya Rab almış oldukları kararları en isabetli bir şekilde alabilmelerini nasip eyle ya Rab. Ya Rabbi ya ekramen ekramin ve ya erhamer rahimin. Şu virüs denilen musallattan ya Rabbi sen bir an evvel bizleri kurtulmamızı nasip eyle. Bunun aşısını da bizim aziz ve necip milletimize bir an evvel ya Rabbi bu hususta çalışan, gayret eden kardeşlerimize, doktorlarımıza, profesörlerimize ya Rabbi sen kolaylıklar ver, isabetler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, devletimize, milletimize yardım eyle. Her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Her birimizi, devletimizi, ehli imanı, nefislerimizin azdırmasından, şeytanın vesveselerinden, erazi ve sema ve afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin. Okunmuş olunan hatmi şeriflerden hasıl olan ecrü mesubatı, hususiyette vatanın müdafası ve hakkın rızası için canı feda eyleyip ahirete irtihal etmiş olan başta şehitlerimiz, şüheda ve ahirete irtihal etmiş olan bütün gazilerimizin de ruhlarına ikram ediyoruz. Onlara da hissedar eyle. Her birlerinin kabirlerini nur eyle ya Rab. Ya Rabbi ya İlahel Alemin. Bizlere de şu duaları yapsın diye bekleyen kardeşlerimizin şu anda gönüllerinden, zihinlerinden neler geçiyorsa sen onları biliyorsun ya Rab. İnnehu alimun bizati sudur. Sen kalpleri okuyansın ya Rab. Kalplerimizden geçenleri ya Rabbi sana arz ediyoruz. Kardeşlerimizin kalplerinden geçenleri sana arz ediyoruz. Ya Rabbi bütün arzularımızı, maksatlarımızı nihayete erdir. Maksadımızı hasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin. Sen bizleri darda bırakma ya Rabbi. Sen bizleri zorda bırakma ya Rabbi. Kardeşlerimizin işlerine, güçlerine, her birimizin işine, gücüne güç ver, kuvvet ver, bereket ver ya Rabbi. Bir an evvel ya Rabbi evlerimize mahkum olmakta özgürlüğün kıymetini anladık. Bir an evvel tekrar özgürce hayata atılabilmeyi, Ya Rabbi camilerde cemaat olabilmeyi, cumalarda saf saf, beş vakit namazlarda saf saf omuz omuza olabilmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi ya İlahel Alemin. Yurt dışında olan kardeşlerimiz, memlekette olan kardeşlerimiz, her birileri bizden dua beklemekte ya Rab. Sen her birilerini biliyorsun. Sen başta bu virüs belasından onları, bizleri, bütün ehli imanı hifz-ı emanında daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, ya Ekremel Ekramin ve ya Erhamer Rahimin.
Yapmış olduğumuz duaları Ravza-i Mutahhara'da ve Mekke-i Mükerreme'de yapılıp da kabul olunan duaların zümresine ilhak eyle. Yaptığımız duaları Musa Kelimullah, İsa Ruhullah, İbrahim Halilullah, Muhammed Mustafa Habibullah, Kitabullah, Kâbetullah hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin ruhu için, cümlemizin geçmişlerin ruhu için, hususiyette şu anda hastane köşelerinde ve evlerinde şu virüs belasına musallat olmuş kardeşlerimizin ve bütün hastalarımızın bir an evvel şifa bulabilmeleri için, hayırların fethi ve şerlerin defi için, vatanımızın, milletimizin birlik ve beraberliği için, dualarımızın makbuliyeti için, Allah rızası için. El Fatiha.